Arkadaşlar geçen gün İmamoğlu Malatya'ya gelmişti. Ben de Çaycan orada karşılaştık. Kanal İstanbul yapılacak mı yapılmayacak mı? Şöyle kısa bir söyleşi geçti aramızda. Bakın kendisi neler söylemiş. Şöyle şuradan bakarsanız.
Konuştuğumuzda, tanıştığımızda, işini gücünü söylediğinde Yaşayan bir vatandaşımız Malatya'da yanaştı.
İşimi gücümü söylemedim. Zorluk içinde yaşıyormuşum ben.
Siyasi düşüncesi farklı olduğunu söyledi. Hiçbir sorun yok.
Bak bir de ben garibanmışım. Şuradan bir bakın.
Konuştuğumuzda teşekkür ediyorum.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum.
Evet.
O yoğun güzellikler içerisinde bir gariban gerçekten konuştuğumuzda, tanıştığımızda, işini gücünü söylediğinde gerçekten zorluk içinde yaşayan bir vatandaşımız.
Bu gariban dediği benim. Zorluk içinde yaşıyormuşum. Ben garibanmışım.
Malatya'da yanaştı. Siyasi düşüncesi farklı olduğunu söyledi. Hiçbir sorun yok.
Öyle bir konuşma da geçmedi siyasi düşünce.
Kulağıma eğildi. Başkanım, Kanal İstanbul yapılırsa oradan bize para gelecekmiş. Niye buna karşı?
Sadece burası doğru. Para gelecekmiş. Ben garibanmışım. Ben zorlukla geçiniyormuşum. Ben kendisinden ekmek mi istemişim, süt mü istemişim, yardım mı istemişim? Bu kanıya nereden varmış İmamoğlu? Allah'ın keremiyle çok şükür bizim kayısı bahçemizde var, toptan kayısı yerimizde var, şarküteri var, manav var. Yani bu kanıya nereden varmış? Tabii kendine göre fakiriz biz. Yani garibanız niye? Kendi 1 liralık maskeyi 3 liraya belediyeye sattı kendi yandaşına. 50 liralık dezenfektanı 150 liraya sattı. 175 liraya sattı. 100 liralık Ramazan kolisini 150 lira yaptı. Geri kalan parayla da tatile gitti beyefendi. Tabii ki ona göre biz gariban sayılırız. Kendi İstanbul'a Allah için 2 senedir ne yaptı? Şöyle bir bakın, elle tutulur, gözle görülür. İmamoğlu İstanbul'a ne yaptı ya? Denizin halini görüyorsunuz. O bitkilerin, güzel bitkileri sulayamadılar hazır. O bitkilerin hepsini söktüler. Çimleri söktüler, kuruttular. He. Bana onu söylesin. Bir kere kendisi akıl fukarası. Kendisi akıl garibanı. Bir Süveyş kanalını, bir Panama kanalını bunları görmüyor. Bunların o ülkelere yıllık getirisi 4-5 milyar dolar. Kendisi bunu anlamayacak kadar akıl garibanı. Milleti kendisi kandırıyor. Kendisi milleti algıyla kandırıyor. Allah bunlara fırsat vermesin.
Amin.
İçerisinde bir gariban gerçekten konuştuğumuzda, tanıştığımızda, işini gücünü söylediğinde gerçekten zorluk içinde yaşayan bir vatandaşımız Malatya'da.
Kanal İstanbul yapılacak mı?
Yapılmayacak.
Niye?
Kötü bir şey.
Oradan para alacağız, para.
Para mara gelmeyecek, yalan. Kandırmasınlar.
Sizleri sevgiyle, saygıyla büyük bir
Para gel.